Bu yüklerini koysun. Şunu şöyle bir kaydedelim isterseniz. Şöyle daha sağlıklı olacak. Toplamanın türevinin işte kendilerinin türevini aldıktan sonra türevlerini toplamak arasında bir fark yok. Mesela fx, x küp eksi iki x kare artı dört x eksi birde x küpün türevi üç x kare. X karenin türevi iki x de e, önünde iki olunca bu iki x kare oluyor bize dört x. X'in türevi bir, öndekiyle beraber dört oldu bak şurada. Eksi bir de sabit sayı sıfır. Tabi bu eksi varsa aralarında eksi, artı varsa artı yazıp düzenledik. Ee, x küpün türevi üç x kare, sabit sayı, e, öndeki çarpanla beraber üç x kare. X'in türevi bir. Bu arada fonksiyon içinde x olduğu için biz bunu x değişkenine bağlı türevledik. Daha önce söylediğim gibi yüzde doksan dokuz böyle yapacağız. Ee, x'in türevi bir olunca burada bir çarpı eksi k, eksi k kalıyor. T'nin türevi de sıfır. X üzeri a, e, a'yı öne düşürdük. Kuvveti bir azalttık. O zaman a çarpı x üzeri a eksi bir olacak. Biraz hani üç beş olmadı ama a'lı böyle. B öne düştü. Kuvveti bir azalttık. İşte bu. Aynısı k x üzeri t. K çarpı t öne düştü. Kuvveti bir azalttık. X'in türevi bir şeklinde geliyor. Çok ne diyelim zorluğu yok. Ama e, dikkatli olmak gerekecek. Burada birkaç soru koymuşuz. Şimdi e, burada şu da farklı. F'in türevinde bir, F birin türevi aynı şeyi göstermez. Şimdi birinde F'in türevinde bir ne demek? Onu bir açıklayalım. F'in türevinde bir. Önce türevini alıyorum. Sonra yerine bir koyuyorum. E, sıfır çıkamaz mı? Çıkabilir. Ama her zaman sıfır çıkar mı? Her zaman sıfır çıkmaz. F bir dediğimiz şey normalde bir değerini koyuyorsun. İşte üç, beş, kök beş bir şey çıkacak. Sonra bunun türevini aldığında bu kesinlikle nedir? Sıfırdır. Çünkü sabit bir sayı çıkacağı için sabit sayıların türevi doğal olarak sıfır olacak. Ee, o sağdaki yani F birin türevi demek çıkan sonucun türevi almak, sabitin türevini almak gelecek sıfır olacak. F'in türevinde bir ise önce türevi alıyorsun x değişkenine bağlı. Sonra da işte ya da neyse fonksiyon hangi değişkene bağlıysa sonra da yerine bir koyuyorsun. Tekrarlıyorum, bir koyduğumuzda yine sıfır çıkabilir ama öbürkü F birin türevinde ise her zaman sıfır çıkıyor. Her zaman sıfır çıkmaz.
Şimdi bu küçük bir detay. Burada şu anda soruyla ilgili yok ama karşılaşırsak aklımızda bulunsun diye söyledim. Ee, şimdi bunun türevini aldığımızda bu üç bölü iki x üzeri kuvveti biraz arttım. Eksi iki çarpı x üzeri bir artı iki çarpı bir. Sonra biri koyacağım. Zaten bu normal işlem yapılacak. üç bölü iki eksi iki artı iki ki ikiler gitti, iyi oldu. üç bölü iki geldi. Bu f'in türevinde bir altı ise önce bir türevini alalım. Tamam mı? Ki bu iki a x geliyor. Eksi iki geliyor. Eksi iki çarpı bir geliyor. Eksi sıfır geliyor. F'in türevinde bir. Bu iki a eksi ikimiz altıdan iki a'mız sekiz. A'yı buluyoruz. Bakın dört. Buradan normal kural aldık. Çok da zor değilmiş sanırsam. Rahat bir şekilde bulundum. Burada f artı g'yi bulup türevini alıp yerine iki de yazabilirsin. İstersen şöyle bir birinci yol yapalım. F artı g x'i bulalım. Ne yapar bu? X küp eksi iki x ile x kare artı x'i toplayacağız. Bu da bize x küp x kare eksi x. F artı g'nin türevini aldığımızda üç x kare artı iki x eksi bir. Sonra sen bunu f artı g'nin türevinde ikiyi koyduğunda dört kere üç on iki artı dört eksi birden on beşi bulabilirsin. Bu birinci yol. Şöyle de yapabiliriz. İkinci bir yol. Ee, F artı g'nin türevinde iki demek. F'in türevinde iki ile g'nin türevinde iki olabilir. Şimdi f'in türevini bulalım ilk önce. üç x kare eksi iki. G'nin türevini de bulalım. iki x artı bir. F'in türevinde iki o zaman. dört, dört kere üç, on iki. on ikiden iki çıktı. on mu geldi? Ee, G'nin türevinde iki de iki kere iki dört, dört artı bir beş. Sana neyi sağlattı o zaman bu? F'in türevinde iki ile G'nin türevinde ikinin toplamı on beşmiş. Böylelikle ister önce toplayıp sonra türevini al, yerine koy ya da ilk önce türevini al, yerine koy, sonra bu çıkan değeri topla. Bir fark yokmuş, bunu görmüş olduk.
Şimdi çarpmanın türevi önemli bir kalem. Hmm, bunun haçlı formülünü geçen derste ispatlamıştık. Ee, burada mesela bakın kare küp hikayesini de çıkarıyor. Buradan tek tek bunlar işte iki tane fonksiyon, üç tane fonksiyon çarparak da oldu. En son şuraya varmıştık. Bunu da beraber incelemiştik. Onun için söyleyip geçeceğim. Kuvvet öne düşüyor. Fonksiyon derece bir azaltıyoruz. Ama için türevi unutma. Şurası önemli. İçin türevi. Mesela burada e, şu üç çarpı iki öne düşüyor. X eksi iki. Yani burada gözükmeyen bir şey var. X eksi ikinin türevi ama bir olduğu için çok da elzem değil. Burada çarpmanın türevi x'in türevini almışız. bir, ikinci beklemiş. X kare artı üçün türevi iki x olmuş. Bak burası x beklemiş. Şimdi x küp eksi bir ile iki x kare eksi üç x'te x küp eksi birden türevlendiği zaman üç x kare geldi. iki x kare eksi üç x duruyor. X küp eksi bir duruyor. Bak e, iki x kare eksi üç x'in türevini aldık mı dört x eksi üç şu geldi. Evet. Şimdi buna bakalım. H'ın türevinde x, birincinin türevi üç x kare eksi bir. İkinci bekleyecek o zaman. üç eksi x kare artı x küp eksi x olacak. İkinci türevini alacağız. sıfır eksi iki x. Gidelim h'ın türevinde ikiyi koyalım. dört, dört kere üç, on iki, on iki eksi bir, on bir. Çarpı dört oluyor. Burası da eksi bir geliyor. Artı sekiz eksi ikiden altı, eksi dört geldi. Yani eksi on bir eksi yirmi dört toparla eksi otuz beş şeklinde gelecektir. Şimdi güzel bir soru çözeceğiz.